Evet sevgili öğrencilerimiz, yabancı dil İngilizce örnek soruları çözümlerini sizin için e, çözüyoruz. Read the text and answer the questions. Parçayı oku ve soruyu cevapla diyelim. Alice's best friend Sally invites her to an art exhibition on Sunday. She really wants to go, but her mother's birthday party is on the same day. So Alice sends her a message to apologize and explain why she cannot attend the event. Which of the following cannot be Alice's message? Evet, Alice'in en iyi arkadaşı Sally e, davet ediyor onu bir sergiye, exhibition sergi demek. Pazar günü bir sanat sergisine. She really wants to go. O gitmek istiyor fakat e, her mother's birthday party is on the same day. Aynı zamanda annesinin doğum günü partisi var. Bu yüzden e, so Alice sends her a message to apologize. Evet, e, Alice e, bir mesaj gönderiyor ona özür için ve açıklama için. E, neden orada olamayacağını. Size aşağıdaki mesajlardan hangisi acaba Alice'in Sally'e o gün gelemeyeceğini anlatan mesajı olabilir? Evet, A şıkkı thanks for the invitation. Evet, ne dedi? Evet, e, orada ne dedi? Teşekkür etti daveti için. Thanks for the invitation. I'd love to but I can't make it. Evet, e, bu istediğini ama e, onu yapamayacağını. I am busy at the weekend. E, hafta sonu e, çok e, e, evet meşgul olduğunu. Have a great time ve iyi dileklerinde bulundu. Evet, A olabilir. Teşekkür ediyor. Gelememesi için meşguliyetini bildiriyor ve iyi dileklerde bulunuyor. B'de hey Sally, I was so happy to receive your invitation. Invitation. Evet, ne diyor? Senin diyor davet mesajını aldım. Bu beni mutlu etti. I always have fun and exhibitions. Daima böyle bir e, sergiye katılmak istediğini, sıcak bir sergiye e, katılmak istediğini söyledi. E, I have to be at a birthday party, birthday party. Ama doğum günü partisine katılmak zorunda olduğunu söyledi. Bu da olabilir. Ne dedi? I always have fun at exhibitions. Daima hep böyle bir sergide bulunmak istemiş ama annesinin herhalde, tabii annesi demiyor burada, E, doğum günü partisinde bulunması gerektiği için kabul edemedi. B de olabilir. C'ye geldik. Thanks a lot. Çok teşekkür ederim. I cannot refuse your invitation because. Evet, e, reddedemem senin davetini. E, I love you and I love art. Seviyorum seni, sanatı. I will text you. Evet, bunun olmadığı. Çünkü yani reddedemem dedi, değil mi? Evet. Dolayısıyla C değil. E, ama biz gene D şıkkında okuyalım. Dear Sally, that is very kind of you. Çok kibar olduğunu söyledi. I really want to come. Teşekkür etti bundan dolayı ve e, gelmek istediğinden bahsetti. I really want to come. Hem de gerçekten gelmek istiyormuş. But I am afraid I cannot. Fakat yapamam. I must join another special event on that day. O gün başka bir özel toplantısının olduğundan bahsetti. Evet, ikinci soruya geçelim. Read the text and complete the sentence. Evet, burada da gene teksti okuyacağız ve cümleyi tamamlayacağız. Emma answered some questions about her bodies. Here are her answers. Answers. Evet. Emma cevaplar e, bazı sorulara cevapladı. Kimin hakkında? Arkadaşlar hakkında. Here are her news answers. Bunların cevapları da aşağıda. Değil mi? Burada diyor. Here are her answers. E, e, who always tells the truth and keeps your secrets? Evet. E, daima e, doğru, güvenilir olan ve sır saklayan kim? Hem Anne'miş hem de Sophia'ymış. Who backs you up when you need help? Yardıma ihtiyacı olunca Clara and Jack yanındaymış. Who do you get on really well with? Gerçekten ilgilenen kimmiş? Clary. Who always makes jokes and jokes and makes you laugh? Evet, e, şakalar yapan ve güldüren de kimmiş? Anne ve Jack'miş. Evet, Emma'nın düşüncesine göre only one person supports her when she needs help. Yardıma ihtiyaç duyduğunda yanında bir kişi varmış. Hayır, yardıma ihtiyaç duyduğunda yanında bir kişi yok. Kimler var? Ee, Anne ve Sofia var. Dolayısıyla bu yanlış. Sophie and Clara are helpful and kind. Sophie ve Clara ikisi de hem yardımsever hem de kibar mı? Yo, bu da değil değil mi? Sophie tamam. Ee, ne güvenilir biri. Ee, aynı zamanda Sophie güvenilir biri ama başka yerde ismi geçmiyor. E, Clara'ya bakıyoruz. E, Clara e, gerçekten dayanılacak bir arkadaş. Bir de ne var? Yardıma ihtiyaç duyduğunda hep zaman yanında olan biri. Evet, bu da olamaz. E, all of her friends are amusing. Bütün arkadaşları komik mi? Yo, Anne ve Jack'ten bahsediyor komik olarak. Bu da değil. Anne is both funny and honest. Anne hem komik yani gülünç hem de dürüst mü? Evet, bakıyoruz. Evet, güvenilir. Değil mi? Bu funny, funny komik. Evet, komikler arasında da var. Dolayısıyla D şıkkı aradığım cevap. Conversation. Evet, üçteyiz. Read the conversation and answer the questions. Ee, evet, diyor ki konuşmayı oku ve soruyu cevapla. Evet, Jack konuşuyor. What do you think of Tim?
E, Jack sordu. Tim hakkında ne düşünüyorsunuz? Mary cevap verdi. I think I think he is the best person in our office because he always supports us. O diyor gerçekten ofisimiz, bizim ofisimizde iyi bir insan, iyi biri. E, çünkü o daima kendilerine yardım ettiğini, destek çıktığını söylüyor bize diyor. Josh ne diyor? He never lies to us. Asla yalan söylemez. So we can count on him. Evet, biz onu sayarız diyor. Yani adam yerine koyarız tabiri caizse. E, Ted ne diyor? He also says please when he wants us to do something. Evet. O bir şeyler istediği zaman da please, lütfen diyor. Yani kibar olduğunu iddia ediyor. According, according to the conversation above, which of the following is not one of the characteristics of Tim? Evet, kimin karakteri, Tim'in karakteriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi geçmedi? Kind. Geçti mi kind? Kibar mıydı? Kibar. Niye? Konuşurken bir şey isterken please diyor. Honest. Güvenilir. Dürüst. Evet. Niye? Niçin? Çünkü asla yalan söylemeyen bir karakterden bahsediyoruz. Değil mi? Helpful, yardımsever. Evet. Ne diyor? Bize destek oluyor. Ama onun gülünç olduğuna dair hiçbir bilgi yok. Dolayısıyla aradığımız e, Tim'in karakteri olmayan şey amusing, yani gülünç olması. Sıradaki soruya geçelim. dört numarada evet. Look at the visual and answer the questions. Bir tane resim var. Buna bakacağız. Ve soruyu cevaplayacağız. Let's go back to school. Hadi okul yıllarına dönelim. Class of twenty fifteen. Evet, iki bin on beş yılı sınıfı mezunları büyük ihtimalle. Ticket fifteen dollar. Date October twenty-third. Time seven p m. seven o'clock p m. Place Shine Cafe. For details, yani detaylar içinde Dean'i arayacakmışız. Evet, which of the following is correct according to the poster above? Poster hakkında acaba hangisi doğrudur? Bu postere baktın ne anlayacaksın? A ne diyor? You have to bring your own food. Kendi yemeğinizi kendiniz getirin. Getirmelisiniz diyor. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Niye? Food included. Bak, yemek içeride. Davet yani on beş dolar ödediğin zaman sana yemek de verecekler. For more information you can call Dean. Daha fazla bilgi istiyorsan Dean'i ara. Vallahi o zaman cevap bu olması lazım ama emin değilim. Hemen bir soru işareti koyuyoruz. Çünkü e, bazen özellikle İngilizce'de olmaz ama bazı Türkçe sorularında birbirine yakın iki seçenekte kalabiliyoruz ama burada bir cevap B. Ama biz gene tercüme yapmak için C ve D şıklarına da bakacağız. If you want to attend the event, you must pay fifty dollars. Evet, eğer sen diyor buna diyor bu olaya, bu davete katılmak istiyorsan elli dolar ödemelisin. Hayır, elli dolar değil, on beş dolar.
To join you should be at the Shine Cafe in the morning. Evet. Katılmak sabahların, sabah diyor. Saat vermemiş ama e, burada yedi diyor. Sabah yedide kim gider? P M demiş bak. Dolayısıyla cevabımız burada. Bu da yanlış. Bu da yanlış. İlk belirlediğimiz B şıkkı doğru. Sıradaki soruya geçelim. Evet. Read the text, look at the visual and answer the question. Ee, evet. Burada da gene ne yapacağız? Önce paragraf okuyacağız. Sonra resme bakacağız. Sonra da soruyu cevaplayacağız. Miss Cooper, an English teacher, and her students prepare a learning wall and their class students can share only their positive opinions about her, their friends on this wall. Here are some students' notes. Evet arkadaşlar, Miss Cooper diye bir İngilizce öğretmeni öğrencilerinden pano hazırlamasını istemiş. Duvar e, öğreniminin. Biz pano diyelim. Students can share. Öğrenciler paylaşmış their positive opinions about her, their friends on this wall. Yani bu duvarda, bu panoda e, öğrenciler arkadaşları hakkında olumlu şeyleri paylaşmaları istenmiş. Ve bir sürü arkadaşın notu da here are some students notes. Bazı arkadaşların diyelim e, notları da aşağıda. Yani paylaşımları aşağıda. E, soru kısmına da bakalım. Whose notes should not be on the learning wall according to the information above. Yani diyor ki yani bu tekstteki par, par, paragrafta ne diyordu? E, öğretmen bunlara bir pano hazırlattı ve hazırlattığı panonun nasıl olmasını istedi. E, arkadaşlar hakkında olumlu şeyler yazmasını. Evet, diyor ki e, buradaki duvar gazetesinin hazırlanma mantığına uygun e, hazırlık yapmayan öğrenciler hangisidir? Evet, Nancy'ye Tom atmış. You are so energetic while learning and trying new things. Ne diyor? Evet, Tom Nancy hakkında kötü bir şey söylememiş ki. Sen demiş çok enerjisin öğrenirken ve yeni şeyler deniyorsun demiş. Bu güzel bir şey. What a funny girls, girl you are. You always make us smile. Ee, evet. E, Deborah'ya da Sally ne demiş? Sen demiş komiksin, yani neşelisin. Sen daima e, gülersin. Bize gülersin yani. Değil mi? Bizi güldürürsün. Dolayısıyla Deborah ya için Sally kötü bir şey söylememiş. Evet, Robert'a Mike atmış. You need to be more careful because you sometimes share our secrets with other people. Vallahi. Sometimes share our secrets. Bizim sırlarımızı paylaştığını iddia etmiş. Yani sır say ne yapmış? Robert'ı Mike kötülemiş. Demek ki benim aradığım cevaplardan birinde kesinlikle Mike olacak. E diğerine bakmak zorunda mıyım diyor. Evet, Mike iki yerde geçiyor. Demek ki ya biri Sally, Sally olamadığına göre Beth olması lazım ama biz gene çözmeye devam edelim. You are the most honest person in our class. Your friends can always count on you. Evet, Sofia ne demiş Kevin için?
Sen dürüst bir insansın. Dürüst bir kişisin sınıfımızda. Senin e, arkadaşların daima seni sayar. Yani seni adam yerine koyarlar. Bu da kötü bir şey söylemiş, söylememiş. Geldik Betty'ye. I rarely spend time with you because you are not careful about how you speak to your friends. Yani resmen Lucy'ye Betty ne demiş? Sen dedikoducunun önde gidenisin. Ne yapıyorsun? Arkadaşların hakkında ne boş boğazlık yapıp konuşuyorsun, değil mi? Ee, söylediğin şeyler hakkında dikkat etmiyorsun. Gevezesin. Saymış kendine göre. Dolayısıyla burada güzel şeyler yazmayan, panonun ruhunu yazmayan şeylerden, kişilerden biri de Betty. O zaman cevabımız ne olacak? Mike and Betty olacak. E,